Merhaba, videoda bu gördüğümüz şekli oluşturacağız. Şekil hakkında konuşmak istersek, bakın 50 yarıçapında ve 70 yarıçapında daireler var. Burada da elips araçlarıyla 25'e 15'lik parçalar oluşturup buradan yarım, yani tam açılı değil yarım circular pattern kullanarak çizim tamamlanmış. Şurayı silelim. Şimdi hemen bu şeklimizi oluşturalım. Bakın şuradan daire aracını aldık. 100'e 140'lık oluşturduk. Sonra ne dedik? Burada bir tane elips var. Geldik şu tam ortaya. Şuradan gidelim. Bulduk. Çiziyorum. Şimdi bunun yüksekliği 25 olacak. Genişliği de 15 olacak. Evet. Neredeyse bitti yapacağımız işlemler. Trim aracını alıyoruz. Şu alt kısmı ve şurayı seçtik, sildik. Sonra circular pattern, şunu pattern edeceğiz. Nereye göre? Center şuraya göre. Peki kaç tane olacak? Bundan 6 tane olacak. Bunun detaylarını şuradan bakın, full olmayacak. Açılı olacak. Bu açı da şöyle şöyle olacak. Evet. Tamam diyelim. Okey. Sonra şu trim aracımızı alıp artık şuraları temizlediğimiz zaman şeklin birebir aynısının böyle oluştuğunu görüyoruz.